Aa, burada bir tane emzikli bebek varmış. Ne istiyormuş acaba bu emzikli bebek? Aa, aa, bu bebek niye mızıklıyor acaba? Ben bu bebeğe bir şeker versem susar mı acaba? <laughs> Evet, sana bir tane pembe şeker. Ye bakalım. Beğenecek misin? <laughs> Ay, beğenmedi bunu da ya. Aa, bu bebeğe şeker beğendiremeyeceğiz galiba. Pembe şeker istemedi. Sarı şeker versem. Al bakalım. Yellow. Sarı yellow. Aa, onu da beğenmedi. Onu da attı ya. Aa, daha da kızdı bu bebek. Daha da kızdı. Dur dur dur. Mavi bir şeker vereyim bari. Blue, mavi şeker versem bunu beğenir misin? Bak bakalım. Evet, bunu beğendi galiba. Yaşasın. Aa, onu da attı. Onu da attı ya. Yani. Aa, onu da bıraktı. Ay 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 ay, bu bebek her şeyleri dağıtıyor. Ay, çok ağlıyor bu bebek ya. Ne yapsak acaba? Aa, dur bakalım başka ne renk? Yeşil şekerimiz var. Yeşil versem beğenir mi acaba? Aa, beğeneceğim dedi. Dur bakalım. Al bakalım yeşil, green, belki böyle şeker istiyordur. Al bakalım. Al bakalım. Evet, bunu beğendi. Bebeğin yüzü gülüyor. Yaşasın. Yaşasın. Bunu beğendi galiba. Çok mutlu. Aa, onu da attı. Yoksa gene mi ağlamaya başlayacak bu bebek ya? Aha, ya yandık yandık. Bu emzikli bebek nasıl susturacağız? Son bir tane kaldı. Son bir tane turuncu şekerimiz kaldı. Al bakalım turuncu. Orange. Bakalım bunu beğenecek mi? Ay, onu da beğenmedi. Şeker de kalmadı. Ne versek acaba? Dur gideyim bakayım ben, başka bir şeyler var mı? Aa, topları atıyor bu bebek ya. Ne versek ki bu bebeğe ya? Aa. Ay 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 ay, bu bebek kendini kaybetti ağlamaktan. Keşke konuşmayı bilse de söylese. Anne ben bunu istiyorum dese, bu emzikli bebek susmayacak galiba.
Anne başka ben istiyorum.
Aa, konuşuyormuş bu bebek. Jelibon mu istiyormuş? Jelibon geldi. Buradaymış. <laughs> Bu bebek arkadaşlar jelibon istiyormuş. Al bakalım.
Emzikli bebek ayıcığı eline almış oynuyor. Yemiyor da oynuyor. Ne kadar güzel bir ayıcıkmış öyle o. Çok mu seviyorsun sen jelibonları? Aa, jelibonları yedi, gene ağlıyor bu bebek. Bu sefer jelibon vermesem de top versem olur mu?
Anne.
Topla oynamak istiyordur belki. Mavi, blue, yakala. <laughs> Top mu istiyorsun sen? Sana bir yeşil top. Aa, sana bir mavi top. Aa, onu da attı. Sana bir kırmızı top. Ay, onu da attı. Sana bir sarı top. Ay, onu da attı. Sana bir yeşil top. Ay ay, onu da attı. Şimdi ben bu emzikli bebeği bir gıdıklasam olur mu acaba? Bir gıdıklasam olur mu acaba? Gıdıklasam, gıdıklasam, gıdıklasam. He? Gıdık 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 yapsam bu emzikli bebeği ne verdiysek beğenmedi bugün. Ne verdiysek beğenmedi.